Şimdi demiş ki bir arkadaşım, Alev abla hani kendini tanı istediğin bölümü yaz dediniz ama bir de puan var ortada. <laughs> Puan ve sıralama yetmiyorsa ne yapacağız demiş. Ee, o zaman da hani tercih yapıp yapmamaya karar vermek lazım değil mi?
Vermek lazım ama bu sene e, tercih yapacak öğrenci sayısı daha fazla olacak. Çünkü öğrencilerin yasal olarak önümüzdeki seneye hazırlık e, yapma şansları e, çok fazla yok dershanelerin kapanmasından kaynaklı.
Hı hı.
Dolayısıyla öğrenci büyük bu tercihe yansıyacak. Dolayısıyla öğrenci kalmayacak.
Bu sene bütün üniversitelerde olacak bölümler.
Yani öğrenci seneye bırakmayı çok düşünmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü e, yapayalnız e, kalmış oluyor sistemde.
Hı hı.
Dolayısıyla birçok öğrenci tercih yapacak burada ama mesela örnek veriyorum, sıralamaya giriyorsa belli bir sıralama var tabii ki ama o sıralamanın farklı muadilleri var.
Hı hı.
Yani farklı illerde o bölümler okunabiliyor. Farklı şehirlerde okunabiliyor. Yatay geçişler var, dikey geçişler var. Yani öğrenci aslında çok fazla alternatif verilmiş.
Aslında çok fırsatlar var. Akıllı tercih yaptığınızda değil mi?
Aynen öyle.
Yani üniversiteye yerleşme şansınız çok yüksek.
Aynen öyle. Aynen öyle.
E, acele etmiyoruz arkadaşlar. Şimdi on dört Temmuz'a kadar her gün bu ekrandan biz e, çok önemli isimlerle sizlere rehberlik etmeye devam edeceğiz. En büyük sorun acele etmek. Hani kovalayan yok. Çok hayati bir tercih bu. Yavaş yavaş her gün daha çok şey biliyor oluyoruz.
Evet.
O bildiğimiz şeyleri de bu ekrandan paylaşıyor oluyoruz. Lütfen acele etmeden yapın tercihleri.